Her zaman sürekli glikoz izleme sistemi kullanıcı kılavuzu. Birinci adım, hazırlık. Vericiyi şarj standına yerleştirin. Şarj göstergesinin durumunu gözlemleyin. Yanıp sönen gösterge şarjın sürdüğünü belirtir. Sabit mavi ışık pilin tamamen şarj olduğunu gösterir. Şarj tamamlandıktan sonra vericiyi çıkarın ve takmaya hazırlanın. Şimdi verici Bluetooth modunu etkinleştirir. İkinci adım, uygulamayı indir ve vericiyi bağla. Telefonunuzla ürün paketindeki Q R kodunu tarayın. Anytime uygulamasını indir ve kur. Giriş yapın, ardından kişisel bilgilerinizi tamamlayın. Bluetooth'u açın. Lütfen verici takılıyken Bluetooth'u kapatmayın. Şimdi uygulama verici numarasını gösteriyor. Kullanılan vericinin numarasının eşleştiğinden emin olun. Bağlantıyı onaylamak için tıklayın. Sensör kutusu üzerindeki Q R kodunu uygulama ile tarayın veya Q R kodunun altındaki numarayı elle girin. Sensör bilgilerini girin. Bir saatlik başlangıç geri sayımı göründüğünde eşleşmenin başarılı olduğu anlamına gelir. Lütfen vericinin tam olarak şarj edildiğini kontrol edin. Adım üç. Takılacak vücut bölgesini seçin ve temizleyin. Takılacak vücut bölgesini seçerken izlerden, kas dokusundan ve yaralı cilt alanlarından uzak durun. Kolla birlikte takmak için. Kullanıcı, üst kolun arka veya yan tarafını, yağlı veya dolgun olan kısmını seçebilir. Kullanıcı nispeten zayıfsa veya gelişmiş kol kaslarına sahipse vericiyi karnına takmayı seçebilir. Vücut kısmı belirlendikten sonra bu bölgenin cildini alkol pamuk pedleri ile dezenfekte ederek kirlerin sensörün yapışmasını etkilemesini önlemek için iyice dezenfekte edin ve temizleyin. Dezenfeksiyondan sonra alkol tamamen kuruyunca sensörü yerleştirin. Dördüncü adım, sensör tek kullanımlık steril tüketim malzemesidir. Sensörün steril ambalajını açtıktan sonra çevreye uzun süre maruz kalma sonucu kirlenmeyi önlemek için yerleştirme hemen tamamlanmalıdır. Ambalajın sağlam ve geçerlilik süresi içinde olduğunu doğrulayın. Steril ambalajı açın. Koruyucu filmin ortasındaki turuncu alanı tutun, koruyucu filmi sensörden çıkarın. Sonra sensörü temiz cilde yapıştırın. Yapıştırıcı bant deriye sıkıca yapışacak şekilde yerleştirme cihazına basın. Yerleştirme cihazının emniyet kilidini açmak için kaydırın. Ardından her iki taraftaki gri düğmelere aynı anda basın. Bir klik sesi yerleştirmenin başarıyla tamamlandığı anlamına gelir. Yerleştirme cihazını yavaşça çıkarın. Beşinci adım. Vericiyi takın, vericiyi sensördeki yuva kısmına yatırarak yerleştirin.
Vericiyi takın. Bir tıklama sesi duyulana kadar tersine döndürerek kilitlendiğini doğrulayın. Düşmüyorsa yerine takıldığını gösterir. Giyme işlemi tamamlandı. Lütfen çıkarmayın ve giyme süresi boyunca takmaya devam edin. Ayrıca çizilmekten ve sıkışmaktan kaçınmaya dikkat edin. Bir saatlik sensör başlatma tamamlandıktan sonra All Anytime A P B kan şekeri değerlerini göstermeye başlar ve kan şekeri izlemelerini gerçekleştirir. Altıncı adım, kullanımı sonlandırma. Kullanım süresi bittikten sonra verici ve sensör birlikte sensörü yavaşça çıkararak çıkarılmalıdır. Bant, verici tekrar kullanılabilir. Sensör çıkarıldıktan sonra vericinin de çıkarılması gerekir. Tokayı yan boşluktan dışa doğru çekin ve sonra iki parçayı ayırmak için vericiyi kaydırın. Vericiyi bir sonraki kullanım için şarj standına yerleştirin.